Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Gala Games'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar alacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma, hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlarım kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Gala Games'te dostlar güncel fiyatımız şu anda 0.05 bin seviyesinde seyrediyor ve Gala Games için gerçekten çok düşük bir seviye diyebileceğimiz seviyelerde şu an için fiyatsal anlamda ve son dibine de yakın. Son dip iğneli bir şekilde 4416'daydı. 4691'de kapanış gerçekleştirmişti. Şu an için de 0.05 bin seviyesinde seyrediyor arkadaşlar. Orta Bollinger bandı altında kalmaya devam ettiği takdirde de 4691 seviyesinin tekrar deneneceğini söyleyebilirim sizlere. Düşüşün devamı gelir ise dostlar 4691 seviyesi altında bir kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor ki gelsin. Bu kapanış gerçekleşmezse buradan alınacak tepkiyle birlikte önce 0.05707 kırmasıyla birlikte de tekrar 0.06920 seviyesine kadar bir yükseliş görebiliriz. Tabii ki yükselişin devam edebilmesi için de 6920'nin üzerinde bir tutunum sağlanması gerekiyor. Sağlanacak tutunumla birlikte de dostlarım potansiyel olarak 0.11446 seviyesine, yani şu seviyeden sonra %100'lük bir artışa, hatta %110'luk %120'ye yakın bir artışın da anlamına geliyor bu dostlar. Tabii ki bu belirttiğimiz seviyelere yükselişlerin gelebilmesi için öncelikle BTC tarafında bir hareketlilik yaşanması gerekiyor. Yukarı yönlü, sert değil ancak yavaş bir hareketlilik. Onun dışında arkadaşlar belirttiğimiz direnç bölgelerinin kırılıp ve 6920 üzerinde bir yükselen tepe oluşumu oluşması gerekiyor ki yükselen tepe oluşumu geldikten sonra zaten güzel fiyatlanmalar yaşanır. Biz şu anda tekrar alçalan dipler yapmaya devam ediyoruz ki bizim işte belirttiğim son dip neresi? 4691 kapanışlı. Alçalan bir dip 4691 altında bir kapanış gelirse bu sefer alçalan bir dip yapmış olunacak ve kısa vadede yine ufak tefek geri çekilmeler yaşanma ihtimali doğacak arkadaşlar. Onun dışında Gala Games için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.